Değerli basın mensupları, değerli danışma kurulu üyelerimiz ve bizi takip eden değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız yola çıkarken önce basiretli bankacılık dedik, ardından danışman bankacılık dedik. Şimdi ise engelsiz bankacılık diyoruz. Bankacılık hizmetlerine herkesin eşit şekilde ve kolaylıkla erişebilecekleri hak temelli bir hizmet modeli sunmak için çalışıyoruz. Bu alanda temel yaklaşımımızı ve atacağımız adımları belirlemek için geçtiğimiz yıl kıymetli bir danışma kurulu oluşturduk.
Engelsiz bankacılık hedefimiz doğrultusunda çalışanlarımıza öncelikle kendi mutfağımızdan başlayarak çalışanlarımızla birlikte yola çıktık. Danışma kurulumuzun rehberliğinde başta sakatlık, engellik tanımları, engel gruplarını tanıma ve engellilerle nasıl iletişim kurulması gerektiğine dair çalışanlarımız için dil ve perspektif birliği eğitimleri düzenledik. Kurum içinde oluşturduğumuz farkındalığın sürekliliğini sağlamak amacıyla oryantasyon programımıza bu konuda özel modüller ekledik.
Fiziki hizmet kanallarımıza baktığımızda danışma kurulumuzla birlikte şubelerimizde erişilebilirlik ölçütlerini ve standartlarını belirleyen bir kılavuz oluşturduk. Bugün şubelerimizin tümünde erişilebilirlik düzenlemelerinin önemli bir kısmında son aşamaya geçmek üzereyiz. Kurumsal web sitemizi, internet ve mobil bankacılık iyileşmelerimizi bu çalışmalarımız için danışma kurulundan aldığımız desteğin dışında özel bir danışmanlık desteğiyle devam ettiriyoruz.
Bu noktada ben Alternatif Bank olarak bu konuya yüreğimizi koyduğumuzu ve engelsiz bankacılık için üzerimize düşen görevleri yerine getirmeye devam edeceğimizin altını çizmek, bu konuyu güçlü şekilde vurgulamak istiyorum. Diliyoruz ki attığımız adımlar sektörümüze, kurumlara, belediyelere yansır, çoğalır ve ülkemiz engelli yaşamı için örnek bir ülke olur. 5 yıl içinde Alternatif Bank'ı engelsiz bankacılığın örnek kurumu yapacağız.